Maşallah maşallah. Abi Muhammed abi. Gel buraya, yanıma gel yani. Millet bir çiftçi görsün. Çok çalışkan bir çok çalışkan bir abim olduğunu gördüm arkadaşlar.
Seneye fındık ağası olmuşsun ha.
İnanır mısın? Şu fındığa bak ya. Şuraya bak. Yağlı fındık bu. Bak fındıklara bak.
Ya yağlı.
Krizden çıkmış bu bahçe.
Evet.
Fındıklarımızı görebiliyor musun komutan?
Bu bahçeye bahçe demek için on tane şahit lazım daha.
Ha, fındık daha yeni şey yapıyor yağlı.
Evet. Şuraya bak ya, şuraya bak. Gel gel Muhammed abi. Görüyor musun malı? Sapı kalın demiştim. Sapı uzun demiştim arkadaşlar. İşte bu. Çoklu çotanak. Ha, bu arkadaşım güz mevsiminde Aysa organiği kullanmadı. Doğru mu Muhammed abi?
Doğru.
Kullandı.
Kullandım kullandım ben.
Ne zamandan beri kullandın Aysa'yı?
Fındık da Haziran beri kullanayım ben.
Geçen sene Haziran'dan beri kullanıyor.
Bir dakika. Geçen yıl Haziran'dan beri.
Mayıs, Haziran.
Mayıs, Mayıs Haziran
Bir dakika, kim kullanmamıştı güzün ya? Biri kullanmamıştı.
Ben kullanmadım abi.
bir tek Mustafa kullanmadı. Ha, bir tek o kullanmadı.
Aa, ya, dur dur.
Ben, benim abi ben.
<laughs> Yakaladım.
Bir tek yani
Yakaladım. Mustafa abi niye kullanmadın?
Abi bu seneye inşallah.
Peki Mustafa abi, şimdi engin tecrübeni burada anlatır mısın?
ben kullandım.
Ne gördün? Hadi bakayım.
Abi hiç fındık vermeyecek dalda müthiş şekilde fındık gördüm.
He? He.
Bir ikincisi çok güzel sürgün olmuş fındıkta.
Değil mi?
Evet yani yorgun bir dalın muhteşem bir fındık verdiğini gördüm.
Ve bunun e, en az
Yani bu da hakikaten emeği geçenlerden Allah razı olsun. İyi bir şey, güzel bir şey.
Allah sizden de razı olsun.
Evet.
Gerçekten e, mesela uç kurusu. Bakın arkadaşlar biz e, dekolte yapmıyoruz.
Ya
Bak bunlar çok yorgun.
Evet.
uç kurusu var. Uç kurusu var.
Heh.
Yani uç kurusu.
Yok, bu önceki yıllardan kalan e, heh, bu gitmiş zaten.
Bu kaybolacak hep.
Kaybolmuş.
Evet.
Arkadaşlar bu yağlı daldı. Şimdi palaz dala da bakacağız. E, güzel yani, her taraf fındık.
Güzel güzel evet.
Maşallah. Şimdi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Muhammed abi bu ne ya? He? Bu ne?
Seneye fındık ağası olacak abi.
Bu ne abi? Bunlar bunlar nedir ya? Maşallah abi şuraya bak, gel gel gel. Bak şimdi şurada üç filiz var. bir, iki, üç tane ama şunda da fındık var.
Zaten fındık.
Olacak. Evet. İsterse yaz buraya bir kağıt. Bak şurada var, burada da var.
Maşallah maşallah.
Abi üçte üç, dörtte dört maşallah şuraya bak. Maşallah maşallah. Ha, gelelim kuru fasulyenin faydalarına.
Bu fındık böyle kalırsa dökülmeden.
Mustafa abi. Abi ben size dökülmeyeceğine garanti veriyorum. Muhammed abi beni dinler misin şimdi?
Ha, dedim dedim.
Sen şimdi fındığı gördün, hemen rahatlatmaya gidiyorsun. Abi şeyin başından, programa başladığım zamandan beri Köksal Hoca, doğurtmak bizden.
Beslemek bizden.
Dur, doğurtmak da bizden. Ama içini doyurmak Muhammed Bey'e kaldı.
Bizde. Bir de yap.
Mustafa Bey'e kaldı.
Ben içini doyurayım. Ben, ben zaten doyuracağım içini. Ben doyurayım. Benim karnım doyarsa o da, o da benim doyuracak yani. Ben doyurmadan ben aç kalayım ben.
Şimdi bir şey daha diyeceğim.
Ha.
Mustafa abi bana dedi ki, Adem Bey dedi çay içerken, Dedi ki biz dedi aldığımız ürün bizim dedi emeğimizi kurtarmıyor. Peki kurtarmamız için ne yapmamız lazım? Orada bir cümle sarf ettim size. Nasılsa seksen kilo, yüz kilo fındık çıkıyor örneğin. Bunu ne yapmamız lazım Muhammed abi?
Üçe dörde katlamamız lazım.
Katlayacaksın.
Emeğimizi kurtarma, kurtarabilmek için. Ama ama onun için de tabii ilaçlı ilacına evet.
Toprağımızı güçlendirmemiz lazım. Ee, gözeneklerimizi artırmamız lazım. Dal genişliğini güçlendirmemiz lazım. Yani göz, e, ne de sa, e, saçaklanmayı artırmamız lazım.
Aynen evet.
yüz kilo aldığımız yerden, seksen kilo aldığımız yerden, yani dönümünden biz bunu üç yüz kiloya, iki yüz seksen kiloya, dört yüz kiloya çıkardığımız zaman emeğimizi kurtarır mı abi?
Evet, evet.
Kurtarır.
Ya kurtarır.
Birim metrekareye meyve verimini artırdığımız zaman oranını, meyve verim, fındık verim oranını artırdığımız zaman bu bize fevkalade e, muhteşem bir özgüven, muhteşem bir güçlü bir moral vererek çalışır mıyız, çalışamaz mıyız?
Tad, tad, tadından yenmez o abi.
Abi şimdi ben size ne anlatayım?
Evet.
Şimdi yan tarafta toprak vasat şekilde duruyor.
Aynı toprak.
Beyefendi bizim burayı kullanmış. Ne kadar güzel, her taraf yeşermiş, her taraf çiçekler içerisinde. Ama şu toprağın kök yapısını artırdığın zaman Muhammed abi bu verimi yakalayabilir miyiz?
Ya, yakalarız.
Şimdi arkadaşlar buranın eskiden bakımsız kalmış, dal hacmi zayıflamış, dal yapısı zayıf. Ha buranın organik maddesini de söyleyeyim ben size kısmen. Bir buçuk ile iki arasında. Doğru mu? Analiz yaptırdınız mı?
Yok.
Yok yaptım ona.
Analiz yaptırın. Bir buçuk ile iki arasında. İkiden de çıkan yerler olur. Bakın şu dal, bütün dallar şu kalınlık olsaydı, bak ben size e, biraz abiyane olmasın diyorum. Mesela şu bilek kalınlığı gördünüz mü? Eğer hepsi böyle olsa burası iki buçuk üç tahmin ediyorum.
Evet doğru.
Buradan bütün çiftçi arkadaşlar da bizim ölçülerimizi e, dikkate alabilirler. Ama gelelim böyle bir dala. Böyle bir dal olursa bu bir buçuktur arkadaşlar. Bak böyle bir dal kalınlığı olursa parmak kalınlık yani. Bu bir buçuktur. Bu bir buçukla ben şu anda eskaza iki buçuk arasında gelir gider. Ee, güzel insan.
Evet doğru doğru.
Burada ne yapıyoruz? Yine tekrar e, son cümlemi kullanıyorum. Bunun güzel içine karışımını yapıyorsun.
Bir miktar on yirmi çuval aslında kireç lazım değil buraya ama bunun fermentasyonu hızlandırmak için yapmak zorundayız. Hayvan gübresi koyacaksın ya. Bunu koyuyorsun.
Yani koyacağım.
O hayvan gübresinin içinde zararlı asitleri e, nötr hale getirmesi için bu önemli.
Evet.
Tamam mı? Koyuyorsun. E, hatta ve hatta koyarken e, birkaç çuval da organik kükürt koyalım. Okey?
Yani, yani bunun üzerine mi yani?
Evet, bunun içine
Yani bununla karıştıracağım.
Kullanmadan yani.
organik kükürt koyarım. Niye yap- koyacağız?
Kullanmadan önce karışım yapacağım.
Buraya domuz gelmeyecek. Burada e, ocaklarımızın dibinde mantari rahatsızlık olmayacak. E, yaramaz böcekler gelişmeyecek. Anlaştık mı?
Tamam.
Yoksa ben temin ederim. Bende var. Onu da temin ederim. Tamam.
Tamam buna ne katayım o zaman da.
Heh. Şimdi e, arkadaşlar e, kükürt P H düzenleyicisi değil. Onu söyleyeyim. Yani e, saf kükürt. Bu kükürtün yıllardan beri toprak regülatörü olarak kullandılar. Toprağı düzenleyici, P H düzenleyici olarak kullandılar. Ama bu P H düzenleyicisi değil. Sade funkusit gibi, efendim menetop gibi toprakta e, bazı akarları, toprağın içinde kök havzasında duran akarları biz kovmak için bunu yapıyoruz. Ve Mayıs böceği dediğiniz böcek Allah'ın izniyle olmayacak. Yani bazı arkadaşlarımız der şimdi bunu biz attık da Mayıs böceği oldu. Kök çürüklüğünden oluyor. Bu, bu da odunsu yapı değil mi? Bundan da olur ama olmaz. O, e, o yaptığımız şeyi koyarsak Mayıs böceği olmaz.
Karışımdan da.
Kancalı kurt yani hocam.
Ee, şimdi yani e, bu senin dediğin şeyi kötü ben dökeceğim, üzerine kemiği dökeceğim ben.
Anladın? Ya gör, karıştır. Hepsini karıştır.
Ben şimdi bundan, ben bunu fırından sonra yapacağım bu işi.
Tamam.
Yani
Ama şu anda hayvan gübresini koy.
ya, kemiği koyacağım yani.
Heh, hayvan gübresini koy.
Bu ki bitsin, üzerinde kapat.
Şimdi yani hava
Ama bunu böyle bekletme. Bunu üzerini e, bir brandayla kapatıyorsun.
Hava almayacak şekilde kapat.
Anladın? Bu hızlı reaksiyona girsin.
ee,
Çabuk çürüsün altında.
Evet. Reaksiyona yani çürüsün diyor. Evet. Tamam abi. Yaptık mı onu?
tamam.
Yapacak mıyız?
Yok ben yapacağım zaten, ben bunun için yaptım. Çünkü kemiği ama ben kötü bana yapmayacağım.
Tamam, sen şey yap. Bir de bizim Aysa organik sıvı ürünlerimiz var ya.
He.
Bir miktar da ona koy. Bak neler oluyor. Hayırlı olsun.
Tamam, yapacağız vallahi, çalışacak bakalım, Allah'tan bir şey olmadı.
Tamam. Tamam. <laughs> Tamam inşallah.
<laughs>